Öncelikle herkese merhaba. Ee, bu etkinliğin, fuarın düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi ben aslında Doğu Akdeniz'in tıbbi aromatik bitki potansiyelini anlatacağım ama e, Hatay özelinde anlatacağım bunu. Ülkemiz sahip olduğu bitki zenginliğiyle bütün Avrupa kıtasıyla boy ölçüşebilecek kadar zengin bir yer. Yani bütün Avrupa kıtasına bakıyorsunuz, on iki bine yakın bitki türü varken bizim ülkemizde işte alt türleriyle, varyetelerle birlikte on iki bine yakın bir çeşidimiz var ve e, bundan daha özel bir konu var. E, ülkemizdeki bitki türlerinin üçte biri dünyanın başka hiçbir yerinde yok. Sadece ülkemizde var. E, endemik bitkilerimiz çok. Ben buradaki fotoğrafların hepsi orijinal fotoğraflar, başka yerde göremeyeceğiniz fotoğraflar. Ee, örneğin burada gördüğünüz yeni keşfedilmiş bir doğal soğan türü. Bunu oradaki madenciler bildiğiniz soğan gibi yiyorlar böyle. Çok da aroması çok zengin olan bir tür. Ee, ve sadece Amanos dağlarının Arsuz'a bakan yamaçlarında yetişen bir soğan türü mesela. Ülkemiz o kadar özel bir yer ki yani endemik türlerin yanında bir de endemik cinslerimiz bile var. Mesela bu fotoğrafını gördüğünüz günde güzel dediğimiz tür ülkemize özgü bir cinstir. Thuja capitata dediğimiz. Dünyada başka bir Thuja cinsine ait başka bir tür yok. Sadece bizim ülkemize özgü. O kadar da özel bir yer aslında ülkemiz. Ve Akdeniz bölgesi özellikle bitki çeşitliliği açısından çok özeldir. Ee, bulunduğumuz coğrafya başta olmak üzere, yani Muğla, Antalya arasındaki bölgeden Hatay'a kadar uzanan bütün Akdeniz bölgesi çok özel bir konuma sahip ve inanılmaz bir zenginliğe sahip. Ee, burada sadece Akdeniz bölgesinde sekiz yüze yakın endemik bitkinin e, olduğunu görüyorsunuz. Aslında ülkemizdeki bitki türlerinin üçte birinden fazlası, hatta e, yani üçte birinden fazlası bizim Akdeniz bölgesinde yetişiyor. Düşünsenize, yani bu küçücük coğrafyada e, neredeyse Avrupa'daki pek çok ülkeden daha fazla bitki türü var. Öyle bir özel konuma sahip bir yerdeyiz. Ee, örneğin bakın bu gördüğünüz bir peygamber çiçeği. Bu çiçek hani Hatay'a özgü demiyorum, Hatay'ın bir ilçesine özgü. Yani ile değil, ilçeye özgü bir bitki ve e, evlerin arasında çok dar bir alanda yayılış gösteren bir tür. E, dünyanın başka hiçbir yerinde görmüyorsunuz. Bunun gibi Hatay'da yüzün üzerinde bitki türümüz var mesela. Günümüzde Hatay'da aktarlarda en fazla satılan adaçayı türüdür. Doğadan toplanır. Hatay ve çok yakın çevresinde yetişir. Başka yerde olmayan bir türdür. İçimi çok yumuşaktır. Bizim standımızı ziyaret ederseniz içebilirsiniz, orada bir tadına bakabilirsiniz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bunu da belirteyim. Hatay olarak biz fuarı çok önemsedik.
Evet.
Hem Hatay Tarım İl Müdürlüğü olarak, hem Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak, hem de özel firmalarımızla birlikte geldik buraya.
Hem be- Büyükşehir Belediyesi olarak. Evet, Mıstıkoğlu Tarım da burada Hatay'dan geldi.
Evet. <laughs>
Üç farklı kanaldan, özel sektör, kamudan, belediyeden her yönden geldi Hatay kısmetse. Tıbbi Aromatik Bitkiler Müzesi de var Hatay'da. Türkiye'de sadece bir tane olan bir müze.
Şimdi şöyle, hem Tıbbi Aromatik Bitkiler Müzemiz var, hem e, o Türkiye'nin ilk Tıbbi Aromatik Bitkiler Müzesi'dir. Aynı zamanda Expo içerisinde Türkiye'nin ilk e, böyle içinde biraz daha modern, böyle teknolojinin de kullanıldığı ilk bitki müzesini de kurduk orada.
Evet.
Gelip ziyaret edebilirsiniz. İçinde özellikle e, çocukların, gençlerin gelip bitkilerle ilgili, tıbbi aromatik bitkilerle ilgili eğitimleri alacağı, bu konularda böyle deneyim kazanacağı bir müzemiz de var. İki tane bitki müzesi var. İki de Hatay'a, Hatay'da yani.
Evet, evet.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.